Geleceği düşünüyor, geri dönüştürüyoruz. Konyaaltı'nda geri dönüşüme önem veriyoruz. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü bünyesinde topladığımız bitkisel atık yağları geri dönüşüme kazandırarak hem çevremizi koruyor hem de sürdürülebilir bir geleceğe katkı sağlıyoruz. Peki siz bu dönüşüme nasıl katkı sağlayabilirsiniz? Evlerinizde biriken bitkisel yağları lavaboya dökmek yerine geri dönüşüme kazandırabilirsiniz. beş litre ve üzeri bitkisel atık yağlarınızı adreslerinizden ve iş yerlerinizden alıyoruz. Daha az miktarlardaki bitkisel atık yağlarını ise hizmet binalarımıza veya mahalle muhtarlarımıza bırakabilirsiniz.
Belediye başkanımıza da bu hizmetinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Unutmayın, küçük bir adımla büyük bir fark yaratabilirsiniz. Konyaaltı geri dönüşümle güzel.